Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. Fernando Muslera, Galatasaray'ın file bekçisi, 14 sezondur süren kıyamet gibi bir döneminin ardından yeni bir sahnelere doğru yelken açıyor. Böylesine kutsal bir futbolcunun sarı kırmızılı formaya veda etmesi, hem Türkiye'de hem de futbol camiasında büyük bir deprem etkisi yarattı. Bu çalkantılı karar, sadece bir kalecinin gidişi değil, bir efsanenin sahneden çekilişi anlamına geliyor. Kulübün en kritik haftasında, İstanbul'daki Rams Park'ta oynanacak Başakşehir maçının ardından Muslera sahneyi terk edecek. Bu final maçı, ne sadece bir Süper Lig mücadelesi ne de sıradan bir kapanış, bir destanın satır aralarının düğümlendiği an olacak. Taraftar tribünlerinden yükselen tezahüratlar ve sesler, Muslera'ya veda ettiklerinde kulakları çınlatacak kadar güçlü olacak. Şimdi gözler Muslera'nın Güney Amerika'daki yeni rotasında. Uruguay'a geri mi dönüyor? Arjantin mi çağırıyor? Efsanevi kaleci, futbolun başka bir kıtasını fethetmeye hazırlanıyor. Bu tıpkı Galatasaray'ın Brezilya, Arjantin ya da Uruguay'la kuracağı yeni bir bağ değil, hem futbol hem de duygusal anlamda yeni bir epik başlıyor. Galatasaray'ın Süper Lig'deki zafer yürüyüşü de bu vedaya denk düşüyor. 14 sezonda tam 19 kupa kaldırdı Muslera. 442 lig maçında kalesini sımsıkı korudu, 550'den fazla toplam maçta yediğini yedirmedi. Her kurtarışı, her refleksi ve o sakin duruşu, Galatasaray defterine altın harflerle işlendi. Takım son haftaya dengeli bir performansla giriyor. Lider Galatasaray, şampiyonluğunu matematiksel olarak da garanti altına almış görünüyor. Bu, sadece bir sezon sonu kutlaması değil, Muslera ve takım arkadaşları için duygusal bir armağan. Şimdi 2025 Brezilya Serie A sahnesine bir göz atalım. Flamengo zirvede, Cruzeiro ve Red Bull Bragantino onu takip ediyor. Palmeiras, Bahia, Fluminense gibi takımlar da güçlü form grafikleriyle dikkat çekiyor. Muslera, yeni macerasında belki bu rekabetin tam ortasında olacak. Flamengo şu an 24 puanla lider durumda. Cruzeiro ikinci, Bragantino ise üçüncü sırada. Palmeiras dördüncü, Bahia beşinci. Fluminense altıncı, Galo, Atletico Mineiro ise yedinci basamakta. Botafogo sekizinci, Corinthians 10.
Bu sert rekabet tablosu, Muslera için bir fırtına öncesi sessizlik olabilir. Brezilya sahnesine adapte olan bir kaleci, Rio'dan Sao Paulo'ya, Belo Horizonte'den Brasilia'ya dek yayılan tribünlerde yeni bir aşka yol alabilir. Statlar, gol çizgileri ve coşkulu taraftar dalgaları, Muslera'nın artık alışık olduğu sevdayı başka bir coğrafyada yeniden yaşamasına olanak tanıyacak. 14 sezonun ardından gelen profesyonellik, bir kalecinin değil, bir liderin, bir sembolün, bir çınarın veda anıydı. Tribünler inledi, gözler doldu. Eşsiz bir futbol kovboyu, Galatasaray'ın kalesinden elini eteğini çekiyor. Ve şimdi devre açılıyor. Güney Amerika'ya doğru yola çıkan Muslera, belki yeni bir penaltı atışıyla adını orada da anımsatacak. Çünkü o sadece bir kaleci değil, kriz anlarında ekmeğini taştan çıkaran bir kahraman. Bu transfer dalgasında sadece bireysel bir hareket yok. Galatasaray'da yeni kaleci arayışları başladı bile. Aaron Ramsdale mi geliyor? Alisson Becker mi? Emiliano Martinez mi? Sular kıyıda durmuyor. Öte yandan Muslera'nın veda gecesi, takımda derin duygular uyandırdı. Mertens de aynı maçta jübile yaptı. Bu bir jenerasyon kapanışı, yeni bir dönemin habercisiydi. Şimdi sizlerle birlikte heyecanla bekliyoruz. Muslera hangi Güney Amerika kulübünün kalesine geçecek? Uruguay'da mı süpürgeye sarılacak? Yoksa Rio'ların, Buenos Aires'lerin tribünlerinde tekrar ateşlenecek mi? Efsaneyi uğurlarken Galatasaray için yeni bir düzen kuruluyor. Yeni bir kaleci alınacak, Muslera'nın yerini doldurmak hiç kolay olmayacak ama sarı kırmızılı çınar köklerine bağlı bir şekilde yeniden filizlenecek. Bu, kesinlikle bir veda değil, aksine bir yeniden doğuş hikayesi. Bir kıta değiştirecek ama futbol tutkusunu ve kader direncini yanına alacak. Şimdi sıra sizde. Bu destanın Güney Amerika epicini merakla bekliyor musunuz? İsterseniz devam edeyim, ne dersiniz? Galatasaray tribünleri, Muslera'nın vedasını sadece bir ayrılık olarak görmüyor. Bu, bir çağın kapanışı. İstanbul'da, Ali Sami Yen Spor Kompleksi'nin tribünlerinde yükselen duygular, adeta 14 yıllık bir filmin son sahnesini izliyor gibiydi. Kaleciliğin ötesinde, Muslera kulüp tarihine liderlik, sadakat ve örnek profesyonellikle geçti. Veda maçı öncesi takım arkadaşları onu omuzlara aldı, taraftarlar gözyaşlarına boğuldu. Sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da da Muslera'nın ayrılığı konuşuluyor. UEFA seviyesinde en fazla kurtarış yapan kaleciler listesinde üst sıralarda olan Uruguaylı, istatistikleriyle de Galatasaray tarihine geçti. Özellikle 2011-12 sezonunda Fenerbahçe'ye karşı yaptığı kurtarışlar, şampiyonluk yolunu açan anlar olarak hala hafızalarda taze. Muslera'nın arkasında bıraktığı boşluk, teknik heyetin öncelikli gündemi haline geldi. Okan Buruk yönetiminde yeni bir kaleci transferi elzem hale geldi.
Kalede sadece güven değil, liderlik de arayan Galatasaray, Latin Amerika ve Avrupa pazarında yeni isimlerle temas kurdu. Uruguaylı kalecinin liderliğini aratmayacak isim bulmak kolay olmayacak. Sadece saha içi değil, kulüp içi dengeler de değişiyor. Muslera'nın soyunma odasındaki liderliği, genç oyuncular için adeta bir okul gibiydi. Özellikle Berkan Kutlu ve Abdülkerim Bardakçı gibi isimler, onun liderliği altında büyüdü. Genç kaleciler, onun çalışma disiplini ve saha içi yönlendirmeleriyle gelişim gösterdi. Muslera, Galatasaray'a geldiğinde kulüp hem ekonomik hem sportif krizlerle boğuşuyordu. 2011'deki transferi, tıpkı kulüp için bir yeniden doğuş gibi olmuştu. O dönem gelen diğer yıldızlarla birlikte takımın çehresi değişti. Fatih Terim'in sisteminde vazgeçilmez bir direk oldu. Onunla gelen istikrar, Galatasaray'ın kupa koleksiyonunu da zenginleştirdi. Şimdi ise yeni bir serüven başlıyor. İddialara göre Boca Juniors ve Nacional gibi kulüplerle temas halinde. Boca cephesinden gelen bazı sinyaller, Muslera'nın tecrübesini Güney Amerika futbolunun zorlu atmosferinde değerlendirmek istediklerini gösteriyor. Özellikle Libertadores hedefi olan kulüpler için Muslera, altın değerinde bir transfer olur. Güney Amerika'da futbolun ritmi farklı. Tribün atmosferi, medya baskısı ve futbolculara duyulan aidiyet duygusu, Avrupa'dan oldukça farklı işliyor. Fakat Muslera, bu kültürün içinden gelen bir figür. Onun için bu dönüş, bir uyum değil, bir evine dönüş olacak. Her ne kadar fiziksel formu ilerleyen yaşla azalsa da, zekası ve tecrübesiyle hala oyunu okuyabilen elit bir kaleci. Taraftarlar, sosyal medyada duygularını dile getirmeye devam ediyor. Muslera sadece bir kaleci değil, bizim kardeşimiz, evladımız, komutanımız gibi binlerce paylaşım yapıldı. Özellikle Türkçe öğrenip röportajlar veren, kulübün tarihini öğrenen ve formayı benimseyen Muslera, bu yönüyle de büyük saygı topladı. Galatasaray'ın 2025 kadrosuna baktığımızda, savunma hattında Nelson, Sanchez ve Kaan Ayhan gibi deneyimli oyuncular dikkat çekiyor. Ancak bu hattın en büyük güvencesi olan Muslera artık olmayacak. Bu nedenle yeni kaleci tercihi, sadece teknik değil, psikolojik açıdan da takımı etkileyecek. Muslera'nın vedasıyla birlikte Galatasaray camiası da bir kez daha şunu hatırladı. Efsaneler gelir, yaşar ve bir gün gider. Ama arkalarında bıraktıkları izler asla silinmez. Muslera ismi, kulüp müzesinde, tribün marşlarında ve çocukların sırtına geçirdiği bir numaralı formalarında sonsuza dek yaşayacak. İstanbul'da bir devir kapanırken, Montevideo'da ya da Buenos Aires'te bir başka perde aralanıyor. Yeni forması hangi renkte olursa olsun, o artık sadece bir kulübün değil, bir kıtanın kalecisi olacak. Ve bizler, onu gittiği her yerde alkışlamaya devam edeceğiz.
Galatasaray için bu boşluk kısa vadede zorlayıcı olabilir. Ancak bu, aynı zamanda yeni bir jenerasyonun ortaya çıkması için de büyük bir fırsat. Muslera'nın öğrettikleriyle büyüyen gençler, şimdi onun bıraktığı mirası sürdürme zamanı geldi. Muslera'nın vedası, sadece Galatasaray için değil, Türk futbolu için de büyük bir kırılma anıdır. 14 yıl boyunca istikrar, bağlılık ve başarı getiren bu figür, Türk futbolunda yabancı oyuncuların nasıl efsaneleşebileceğinin canlı örneği oldu. Artık yeni bir hikaye yazılıyor. Sizce Muslera'nın yerini kim doldurmalı? Uruguaylı kalecinin mirası yeni transferde hayat bulabilecek mi? Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslan Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Bir dönemin kapanışıyla birlikte, Galatasaray camiasında duygular sel oldu. Takım arkadaşları, teknik ekip, kulüp çalışanları ve elbette milyonlarca taraftar, Muslera'nın vedasında gözyaşlarına boğuldu. Onun vedası, sıradan bir profesyonelin ayrılığı değildi. Bu, bir simgenin tarihe gömülmesiydi. Muslera, Türk futboluna ve Galatasaray'a yalnızca kupalar değil, karakter, örnek duruş ve sarsılmaz bağlılık da kazandırdı. Kariyeri boyunca birçok teklif almasına rağmen İstanbul'dan ayrılmayan, zor günlerde hep kalesinde dimdik duran bir savaşçının ardından boşalan yerin dolması kolay olmayacak. Galatasaray'ın yeni kaleci transferi hangi isim olursa olsun, Muslera'nın arkasında bıraktığı miras, her maçta o kale direklerinin arasına gölge gibi düşmeye devam edecek. Kimi futbolcular unutulur, kimileri anılır. Ama bazıları vardır ki efsaneleşir. Muslera, Galatasaray tarihinde tıpkı Metin Oktay gibi, Hagi gibi, Bülent Korkmaz gibi bir efsane oldu. Onun adı, Ali Sami Yen tribünlerinde yıllar sonra bile çocukların dilinde yankılanacak. Ve şimdi yeni bir rota çiziliyor. Latin Amerika'nın çılgın tribünlerinde, kıtalar arası seyahat eden bir kalecinin ayak izleri yeniden hissedilecek. Belki Libertadores finalinde, belki Uruguay milli takımı formasıyla bir Copa America gecesinde. Ama her zaman o alışık olduğumuz sakinlik, kararlılık ve saygı duracak yüzünde. Galatasaray ise bu vedayı bir hüzün değil, bir gurur vesilesi olarak yaşamak zorunda. Çünkü bir kulüp için en büyük onur, böyle bir sporcuyu bu kadar uzun süre taşıyabilmek, birlikte tarih yazabilmek ve sonra da onu alkışlarla uğurlayabilmektir. Taraftarlar onun için sadece iyi kaleci değil, iyi insan diyorsa, Muslera bu mesleğin en onurlu noktasında durmuştur demektir. Bugünden itibaren Muslera'nın yokluğu hissedilecek.
Sahada bir pozisyondan fazlası eksik olacak. Ancak onun öğrettiği her refleks, her komut ve her tutku, bu kulüpte yaşamaya devam edecek. Çünkü Muslera sadece Galatasaray'ın kalesini değil, ruhunu da korumuştu. Ve belki bir gün, yıllar sonra, teknik direktör olarak bu kulübe geri dönecek. Belki de bir kaleci antrenörü olarak gençlere ilham verecek. Ama ne olursa olsun, Fernando Muslera adı Galatasaray tarihinden asla silinmeyecek. O artık sadece bir oyuncu değil, kulübün ruhuna kazınmış bir efsanedir. Bu hikaye burada bitmiyor. Çünkü efsaneler unutulmaz. Ve Galatasaray'ın tarihi, Muslera'nın adını altın harflerle yazdı. Artık yeni bir macera başlıyor. Hem onun için, hem de Galatasaray için. Ama aramızda kalsın, ne kadar uzak olursa olsun, onun yeri hep Rams Park'ta olacak. Bir numara, bir kaleci, bir yürek. Fernando Muslera'ya veda ederken tek bir cümle kalıyor geriye. İyi ki geldin, iyi ki bizimleydin. Yolun açık, yüreğin bizimle olsun kaptan. Seni unutmayacağız. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.